Sucuğu da babam.
Bak hele hepinize günaydın. Nasılsınız? Bugün haftanın ilk günü. Pazartesi. Bugün var ya, zor uyananlarım aran, geç kalkanlarım aran, erken uyananlarım aran, kendini böyle enerjik hissedenlerim anam.
Ana.
Şahsen ben bugün her zamanki gibi yine enerjiyim çok şükür. Siz nasılsınız, iyi misiniz? Bak anam patırtı gürültü sabah sabah tak uyandı tak uyandı.
Yine takır.
Anne yavaş biraz ya.
Eyvallah. Vallahi.
Kahvaltı hazırlıyor annem. Bu arada kahvaltımız yine Yozgat Serpme kahvaltısı olduğu için yine zengin.
Hazırladım.
Bak sabah sabah yine ya çamanlı ya da sucuklu bir şey var. Bak.
Yok çaman ne yok ha? Sucuk pişireceğim.
Sucuk. Kayseri'nin sucuğu yine.
Kayseri'nin bastırması sucuğu.
Görüyor.
Adı neyse.
Ondan sonra domates.
Ama patates kavurdum yine.
Oo yine patates kavurması.
Acı
Bu sefer herhalde biberinin, kırmızı biberinin yeşil biber eklemişsin.
biber, acı biber. Sade yapmadım. Şaban'a acıca yesin.
Oo yine Şaban'a, hadi yine iyisin Şaban'a. Bak zeytin.
Şunları da götüreyim masaya, hadi bakayım.
Bu da zeytin. Tereyağı, Kayseri çamanı.
Şunu da pişireyim.
Çaman bitmek bilmiyor.
Çaman var. Balımız bitti.
Bal, hıyar, peynir, ondan sonra zeytin.
Pek şey koyak.
Ne çok zeytin çeşidi var ya.
Pekmez bu.
Şunları masaya taşıyalım.
Zeytin pekmez. Heh.
Anam kameramız düşüyordu.
Hadi bakayım ya Allah ya Bismillah. Hepinize günaydınlar.
Heh.
Kahvaltı yapanlara afiyet olsun.
Hı.
Gerçi biz geç yapıyor. Gayrı emekli olduk ya. Sabah işe gidenimiz var. Şaban gidiyor da.
Hı.
Adamın canı istemiyor. Saat 12'de geliyor. Birece kahvaltı yapıyor. Heh. O da akşam ağacı acıkmıyor.
Akşama kadar acımıyor babam.
Bir de akşam yemeği yiyor. Şuradan tepsiye alayım. Tek tek götüreyim. He. Emekli, emekli. Benim emeklim yok da Şaban emekli. Onun parasını yiyor.
<laughs> Şaban ağanın sanki kaç lira parası varsa.
İşte niye? Ana onu harcıyorum vallahi. Şuna ne dedin topa? Ben de emekli olsam iyi olurdu ha.
Anne ben de...
Elime geçen paralar güzel yatırıp yatırıp da şey etmemişsin.
Babamın zamanında seni dükkana yazdırıp orada işçi olarak göstermemesi.
He. Ay, he, ne olacaksın Nuran? Ben ölürsem aylık gelir seni bulur. Sen ne olacaksın aylığına diye.
Zaten
Kötü mü rahat torun oldu, tosun oldu herkese. 1 milyon 500 500 dağıt.
aynen öyle. Sanki babamın maaşı da bir kalbur maaş.
Allah Allah. Hiç.
Bir avuç maaş.
Yine iyi ona şükür canım sende.
Allah bereket versin canım, biz ne dedik ki ya?
Allah Allah. Olana şükür diyeceğim.
Aynen öyle, olana şükredeceksin. Azını bulamaya çoğunu bulamaz demişler.
Ya.
Şu an riskli bir hareket yapıyorum.
Şu kırkırından bir tane şurayı süpüreyim ya.
Şu taşı işime bak hele.
Dur hele. He?
Şu taşıma bak hele, dökülecek.
İyi, takır takır ama o, hepsi dokusun da peynir dökülmesin. Kolay oluyor. Neyse şu peyniri şurayı bir alayım. Dur hele baban akşam yine yemiş. Şey yemiş adı neyse.
Babam yine gece gece karnını doyurmuş.
He, çikolata yemiş, ekmeği getirmiş daha. Bir de telefon aç da ekmek getirsin bari. Var mı ekmeği?
Sabah sabah yine annem el gırgırıyla. Ne?
Yok bu ekmek burada.
Pratik gırgır. Ekmek yok herhalde la.
Yok yok ekmek alsın. Ekmek alsa da bir de oradan bir kilo şiyası da ben alayım. Bu şu şeyi pişireceğim. Enginar değil de onun adı neydi işte.
Kereviz.
Ha kerevizi pişireyim bu.
Kız geçen kereviz yaptın ya dün hatta.
O portakal yemeğini yapacağım. Yemeği çok güzel oluyor.
Kerevizin yemeği adam varmış.
Ya.
Ben yiyemiyorum anne öyle şeyler biliyorum.
Ama bizi yok canım. Biz hepsi yemeği ya.
E tamam beraber çıkar alırız canım o zaman babama demeye gerek yok.
Çok güzel.
Saat kaç? Saat kaç?
Portakal alacağım.
Saat 11.30 ama ha Şaban Ağa da gelebilir.
Şimdi almam. He gelsin öğlen de sonra alacağım. Heh, çok güzel şu kırkır valla. Şöyle he ayağımın altına alıyorum.
Pratik pratik. Hemen ayağın altına al şuraya koy.
Hem ceyran harcamıyorum görüyor. Ya. Çok güzel.
Hı.
Şuralarda viladayla siliyorum işte haftada bir ev süpürüyorum.
Anne çorabın topuğu da çıkmış mı ne?
Nece? Allah canına bunlar böyle oluyor ha. Kayıyor kayıyor.
Çorap kayıyor he.
Hadi.
Şimdi patatesimiz kaldı bir de sucuğumuz kaldı.
Dursun bayağı pişireceğim Şaban gelsin de.
Tamam bunlar babam beklesin o zaman.
He he.
Bak hele biz şimdi kahvaltılığımızı hazırladık o zaman ne örüyor? Şaban Ağa'yı bekliyor. Şaban Ağa gelsin kahvaltımıza başlayacağız.
Telefon aç al.
Ne?
Telefon aç.
Telefon açık tamam.
Ekmek alsın gelsin.
Ekmek alsın he. Ya anne babamı niye beklemiyorsun ya?
E ne bekleyeyim ha bekliyorum yarım saattir gelmiyor. Kan şekerim düşüyor. Aha geliyor asansör.
Herhalde geliyor. Aynen öyle asansör sesi geldi.
He.
Herhalde Şaban Ağa geliyor.
Kum diye geliyor ha.
Geliyor, geliyor.
O bizi beklemez ki havul huvul yer şimdi.
Ne?
Biz onu bekliyor. O bizi beklemez. O şimdi havul huvul yer.
He bak içeri girişiyle masaya oturuşu bir hal olur.
Biz onu bekliyor.
Nurhan çayım nerede?
He.
Nurhan şeyim nerede?
Yok çay soğan içiyor. Kapıyı açık koyayım arayayım. Şimdi ha iyi gel hadi.
Ben bakayım dur sen dur.
Hadi. Patatesini de getireyim.
Oo Şaban Ağa hoş geldin.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Hı. Buyur aga.
Ne ördünüz aga?
Şaban ağa buyur. Çay içecek seni bekliyor gelin.
Neredesin ya?
Anca abi saat 12.30'da geldim, bir işe geldim hadi.
Kan şekerimiz düştü. Oo 12.30. Bak ta saat 10, 12 görüyor. E yok gayrı 12.30'da.
Allah Allah.
Böylece böyle işimize geliyor.
Isıtak soğusun, ısıtak soğusun şunlar.
Vallahi billahi ısıtan su olsun, ısıtan su olsun.
Allah Allah.
O da geliyor sana.
Öyle olur mu?
Niye işimize gelmiyorsa bize acığı yok. Sen o zaman bekleyecek mi?
O zaman atıştırın.
Ne istediğini yesin adam. Niye karışıyorsun ya?
Lan çaman niye ya? Ha, sucuk var ya. O zaman biz sen pişirmezdim.
E sen çaman var diye sucuk mu yiyorsun?
He.
Ya tamam çaman değilsin ha. Yavaş oğlum.
Hadi be.
Ben araya mı gideyim mi?
Hayret ya.
Çayın sonra mı doldurayım senin?
Yok.
Dursun dursun ah.
Yok.
Nasıl boğazdan aşıyorsa şu adamı. Bak Recep herkes yumurtasını bu on yesin. Bak bir tane sen yiyeceksin, bir tane ben, bir tane babam.
Niye anne tamam ya.
Yemiyorum ki. Ah, sen olsun.
Ya ben bugün yiyeceğim. Dün iştahım yoktu.
Allah Allah.
Yiyesim yoktu.
Yumurta gözlere faydalı. Bak göz gibiymiş görüyor. Sarısı.
Anne şu babam biraz çamanı böyle Yani bak çaman yiyor.
Ben çok çok seviyorum.
Övünmek için mi yiyor ben anlamadım da. Ha?
Ne diyor lan?
Yok oldu bitti sefer.
<laughs> Ne diyor lan?
He?
Saçmalıyor lan. Şimdi açılan lan bu çamanı gösterisi için değil mi sanıyorlar?
Yedim.
Yok anam yok vallahi nasıl yiyor iyice de hey kokmuyordu adam.
Su su.
Ama bak hele su yine bitmiş takır takır kaynıyor şuna da bitmiş tüh.
İçeriden su.
He?
Bir yapayım
E babam gelmiyor ondan kaynıyor.
He.
Arıyorum gel aha geliyorum.
Çayın altını aç yok.
Hiçbir zaman gösterisi için yemek yenmez oğlum. Sen niye yemiyorsun? Bu niye yemiyor?
Çatalı az batırın tavuklara.
Ne? Bu niye yemiyor?
Bu sefer tavuğa koymadım Şaban'a şey.
He?
Yok ben yemiyorum git tek koyuyor.
Bu sanıyor göster, babam gösterisi için yiyor sanıyor.
Ne bileyim çamanı şöyle duruyorum şöyle diyorum.
Allah Allah.
Bitti adamın üçüncü çiğ, iki tanesi kaldı. Dördüncü bu.
Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık elhamdülillah doyduk karnımız doydu.
Hadi. Su masa kalkacak.
Masa kalkacak şimdi masaya toplayacak.
Alman usulü herkes tabağını alıp götürmüş. Şeye koymuş adı neyse. Lavabada altını yıkar.
He.
Makineye düzelmiş. Kadına hiç iş kalmazmış.
Ne güzel. Aha biz de öyle yapacağız şimdi.
Herkes çalıştığı için. Ha şimdi Şaban kalktı gidiyor ucuda oturuyor bak.
Ben sadece
Ha,
Şaban'a
Biz Alman mıyız?
masada beni bekliyor. Alman, Türkler de öyle yapıyormuş.
öyle demeyeceğim. Karıcığım, canım eşim, biricik eşim ben sana yardım ederim ama benim işim gücüm var.
He yok.
Ben gidiyorum.
Canım eşim diye. Ama gitti hocam canını ne istemiyorum. Ne can eşiymiş. Canım eşiymiş.
Ben sana yardım ederim ama
Giderken bir tane bari götür.
Ya Hacı Efendi.
işim var demesin, demen lazım.
Ya Hacı Efendi, çoktan sürmeyle belden ame bir olmaz.
Kaç.
Aa.
Alışacı.
Alışacağı zaman anan alıştıracaktı, baban alışacak.
Hiç.
Ha.
Yine de öğreneceksin canım.
Ya yine de şöyle bir şeyler.
İyi iş geç git, iyi iş geç git öyle olmaz.
Öyle.
Nurhan Hanım yaşlandı artık şuradan yardım edeyim. Biraz bir şeylerden fedakar olayım diyeceksin Şaban.
Kim ki? Babam ne?
He.
Ya bir hareket sana gir, çık, getir,
Ye. Bak hele.
Ama anne niye adam geceleyin kalkıp
götür, gir, çık.
Hareket mi?
Tabii ya.
Bu hareket mi bu?
ne?
İş görme bu.
Tabii getir, götür, gir, çık. Yolda içeride bir şey yapıyorsun.
Mesela dizim ağrıyor. Al bak.
Ne diyor?
Kendi hareket gir çık oraya hareket yapıyormuş.
Yürüyorsun.
Sen anladın ne dediğini?
Anladım, niye anlamayayım?
Ne diyor?
Bunlar götürme getirme işte almış hareket yapıyormuşsun.
Ha?
Allah Allah.
Egzersiz yapıyor diyor yani.
He he.
Ne sersen sen ya.
Bak hele anne iyi de geceleyin babam şu suyu doldurmuş.
Dizim ağrımaz.
Allah razı olsun. Adam daha ne yapsın?
Vay.
Doldu doldu.
İyi, görevi ekmek getirmek su doldur.
<laughs> Ne?
<laughs> Görevi ekmek getirmek su doldurmak. <laughs> Bir de şey, iyi doydu ya şimdi. Varayım ben bir tur atayım. Ben şöyle bir tur atayım.
Ben bir yürüyeyim.
Nereye tur atıyorsun sen?
Şu ışıktan şu ışığa.
Yürüyorsun.
Eyvallah.
Niye?
İyi misin?
Gidiş geliş en az 2 kilometre.
Neyse o akşam yap.
Abi iyi oluyor ya.
Sabah ilke ha, yemek yedi.
Rahat. Ya sabah da akşam da yürüyorsun.
Ya anne bak onun bir saatim var ki yürümenin.
Şimdi yürünmez ki dükkan açacaksın. Yürü git dükkanı aç ya. Ne ya? Öğlen vakti yürünür mü?
Ama yemek gidiyor üstüne yürüyor işte.
Ha?
Aman iyi, yürü yürü yürü. Nasıl yürüyorsan yürü.
Boş kalırsan sen de şöyle
Araba at çarpar, kendine dikkat et ha
Baba baba bak.
Motorlar, katılar harıl harıl gurul gurul bir geçiyor Allah. Sağından solundan koluna buduna çarpacak.
Aynen öyle baba.
Taksilerden, arabalardan.
Bir şu ışıkta var. Başka hiç yok.
Bak hele.
Dümdüz. Ne sokak var, ne araç
Arabalardan korkma. Arabalar şöyle duruyor, seni geçiriyor yolda.
Ama motorlar?
Geç geç. Ama motorlar bakıyor ki sağdan çarpacak, solundan çarpacak. Onlar çok kötü oldu. Hah. Öyle böyle kötü olmadı. Ben korkuyorum bir gün koluma buduma diye.
Aman anne.
Onlar beklemiyor. Adam motor, arabalar bekliyor, motorcular beklemiyor.
Motorlar beklemiyor he.
Sağdan soldan kıvırıyorlar şöyle aralarında.
He, he.
Ha. Çok kötü oldu, ben bir yere çıkmıyorum gayrı.
Baba.
Ekmeği de bu alsın.
<laughs>
Zaten pazarda şurada şuradan alıyorum hepsi.
Baba sen de onun için ara sokaklardan yürü. Öyle ana hartellerden yürüme. Bir de yürüyor ki. Anne bak Bir şey sorabilir miyim?
Bu hiç bakmaz ki, bu yere bakar he.
Baban niye hep kafasını eğiyor la yürürken?
He, sanki yerden para bulacak. Hayatında da bir şey bulmadı daha.
Karşıdan karşıya geçekene sağa bak, sola bak, sağa bak, sola bak.
He?
Burada insanlar boyun fıtığı oluyor.
Vallahi doğru.
Vallahi Bakmanın
Bir fıtığı, boyun fıtığı. Şu yanı dönüyor, şu yanı dönüyor, şu yanı dönüyor.
Motordan çıkıyor. Dikkat edin.
Biz dikkat yok. Biz de aynı şeyleri konuşuyor.
Yok, ben burada
Bir saniye diyor. Sen yürürken niye kafanı eğiyorsun? Onu söyle şöyle bir.
Kafanı niye ağıyorsun? Sağa sola baksan.
Ben alışkanlık. Ben Buraya geldiğimde yıllardır benim alışkanlığım var.
Alışkanlık. He, sağdan ben geçsem haber olmuyor.
Haber olmuyor.
Görmez.
Gerçekten bir gün koydu. Bu eve doğru geliyormuş. Ben de Rahim ablagile doğru mu? O yandan geliyorum, o yandan gidiyorum.
He.
Ben Elmas abla diyor ki Nuran, Şaban seni görmedi. Görmedi.
<laughs> Aynen evet.
Ben gidiyorum, o da geliyor, ben de biliyorum ha. Bu sen ablayla konuşsa komşularla bu oradan geçse Nuran sen misin demiyor hiç.
Niye uyarmıyor?
Yerde para bulacak. Yerde anladı.
Bir şey bulamaz.
Yerde.
Ne yıllardır.
Yıllar.
Alakası.
E ne diyorsun kafan
Onun alışkanlığı ne? Ben yürüme tarzı
Sağ, sağdan geçerken bir bak adama selam ver. Şu kimmişti sola dön selam.
Ama anne, adam yürüme tarzı da o şimdi. Niye karışıyorsun?
Yok, alıştıramadım.
Aynı çizgi üstünden mi yürüyeyim?
Aa bak hele bu adamı bizi alıştıramadık. Ne deseydi ben yıllardır söylerim. Gelir 30-40 sene oldu.
Sen yıllar önce babama çok da akıl verdin. Vay araba alma, ev al. Onu alma, bunu al. Dinledi mi?
Onlara açma kaçar gider şimdi.
<laughs> Vallahi kaçar giderim.
He?
Eskiler açın hemen kaçar giderim.
Niye?
İyisin.
İşte ben o işte.
Haksız olunca nasıl kaçıyor?
Geçmişe mazi.
Hiç fikir yürütmezdi.
Bitti. Geçmişe mazi.
Akşam oturayım da ben fikir yürüteyim. Şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak, şunu mu etsek, bunu. Hiç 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 hiç. Bir yol, bir pazara gitti eve geldi. Pazara gitti eve geldi.
Ne?
Pazara gitti eve geldi.
Çözemediğim işin kafasını niye yoruyor?
Şu ortada şurada boğazlayan var. Şöyle pazarlara gidiyor, şu ortada boğazlayan var.
He.
Şu boğazlayana koçuyum, oraya bir dükkan açayım demedi.
Demez.
Pazara gitti, çayralanana geldi.
Anne adamın kafası rahat.
Pazara gitti,
Ne örsün bak. Günlük işini gücünü yapıyor mu? Yapıyor. Geliyor evine yatıyordu. Ne öreceğim? Ayakkabı, şey, malın mülkünü öreceğim, evini öreceğim.
Hepsi boşlar.
Olmaz.
Aynen öyle.
Olmaz olmaz.
Ne
Bir şeylere mücadele edeceğim.
Rabbim rızkımızı verir.
Nasıl Allah.
Alıp gidiyor.
Olur mu? Allah şimdi de aç karnına rızkı vermiş tamam doyuruyor. Onlar da seni eleştireceğim, bulacak, arayacaksın. Böyle bir bir yol üstüne gidilmez.
Tamam da ya sen, Biz evlendi gelene Eşimizi, yerimizi, çoluğumuzu açık koymadık.
Hı, Allah'a şükür.
Getirdik, çabaladık. İşte herkes de büyüdü, gözlerine baktı.
Hı.
Babadan sonra alan devri bari her şey devam etti gitti.
Hiç ilerledi bir yere, ilerledi bir adım ilerledi, bir adım ilerleyemedi.
Ne ilerleydi? Ne oldu? İlerleyemiyor.
Bir adım daha bir karış.
15 metrelik boğazdan ancak göçebildik 30 sene sonra.
<laughs> Tam 30 sene sonra
Ha, sonra 15 senelik, 15 kilometrelik boğazdan ancak göçebildik.
arka arkaya araba, araba, araba.
He, arabanı bolca götüremedik ki.
Onu değiştir, bunu değiştir, şunu değiştir.
Isuzu, Isuzu.
Rabbim yürü kulum demiyor işte. Yürü kulum de yürü.
Sen yürüyeceğin de Allah yürütüyor da sen yürümüyorsun.
Sen kafan kaldırmıyorsun diyeceksin, kafan
Vah! Sen kafan yukarı kaldırmıyorsun. Vah! Kafası.
Çadırını ben bir götürsem gelsem olur mu?
Onu da götür, şunları da götür hadi.
Bence onu götür oradan kaç.
Oradan
Hadi güle güle.
Pıy.
bana müsaade.
Şaban'a pıyacak.
Hadi şunu rast gelsin aman.
Bana müsaade tam. Şu görevimi yerine getireyim Nurhan Hanım.
Şaban anlatmayla bitmez, dinlemez de.
Bir daha sistem bak. Az da olsa bak karınca çadırını götürüyorum dedim.
Götür götür hadi. Hadi bismillah.
Ben babamı uğurluyorum. Annesin geliyor.
Hadi güle güle işin rast. Aman dök hele.
Ama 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 ama.
Ama çay dökülmez de. Ama.
Döküyorum gel gel zaten.
Anne. Gel hele gel doktor bak hele.
Yok yok dökmedim yok.
Ya da. Çay dökülmez.
Yok yok dökmedim dökmedim. Elimde şunu karıştırdım ama denge.
Çayın dökülmez de pek kötü olur. Şaban tam şunlar tüm yıkamaya verecek. 500.
Dökmedim lan dökmedim daha.
Tamam iyi iyi dökmemişsin.
Allah Allah.
500 milyon da şunlara para verirdim ha. Aa, yıkanacak şunlar yine. De şuraya bir tane.
Bunlar da nasıl güzel halıları.
Halı biraz kestireceğim.
Nasıl güzel,
Ne
Bak ben
nasıl güzel.
halı halde olunca.
işte bak ben nazara gelmiyorum. Bana öyle şunu gör bunu gör bak ben sakarım sakar sakar.
Sanki mi nazar dayayacağım?
Baba.
Ha, şavkın güneşin şeyin şavkın şarabın vuruyor ki.
Ha sakarım bak götür gene gel.
Ama süs git kola oynayayım git.
Takırdı tukurdu benden yine.
Saçın dökülmüş, başın dökülmüş. Ne gözün dayı.
Ne nazarı vallahi billahi.
Bana müsaade.
Hadi işin rast gelsin yürü güle güle.
Güle güle.
Üç ekmeğine gel akşama.
Akşam bir çekmek al gele <laughs> doğru diyor.
Akşama kaç ekmek getireyim?
<laughs> 3.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Öyle, akşama diyorum üç ekmeğine geliyor, başka bir şey yok.
Yok.
İyi hadi güle güle.
Lan sizi ekmeksiz koymuyorum. Daha ne istiyorsun lan?
<laughs> Ekmek say aç kalacak diye.
Vay Allah razı olsun. İşin rast gelsin.
Allah Allah.
Anne.
Yemek mi yaramıyor?
Adam haklı anne.
Haklı haklı hadi. Olsun.
Hadi bay bay Nurhan Hanım.
Ekmeğimizi getirdiğimize getirdiğine şükür hadi. Güle güle yolun açık olsun.
Yok oğlum bunlar tartışma bu.
Neyse.
Nurhan, benim yanımda bunu konuşuyorum çünkü eskiler uğraşıyor ben sinirleniyorum.
Bak hele. Eski laflar niye açıyor biliyor musun?
Kaldıramıyor.
Ne? Şimdi fayda sürme lafı niye açacağım?
Başka haklı olduğu konu yok ki başka. Öyle eski laflar açıyor.
En gıcık aldığım şey. Çocuk
Vay.
Anne.
Niye Nuran sen haklısın desen ben seslenmeyeceğim.
Gel hele bir Evet.
Hakal sen öğreneceksin lan. Hadi haklısın.
Keşke senin sözünü tutsan desen ne?
Bir çift daha diyecek. Gel hele gel.
Gel.
Gel ya.
Yürü git.
Ama git o laf söz dinlemez. Yürü kendi kafasını bildiğine gider. O ne bilsin onda akıl yok, fikir. Fikir var da akılım yok. Akıl var da fikrim yok. Neyse işte.
Ama anne esas seni dinlememiş.
<laughs> Fikir yüreğe demez, yürüme.
Seni dinleseydi şu an Şaban'a senin sayende bir yerlere gelirdik.
Gelirdik.
Ama yine de çok şükür şu anki halimize.
Gelirdik de benim aklımı dinlemedi hiç.
Dinlemez abi.
He he.
İnattığından dinlemez.
Hiç.
Heh.
Tepsi getirsem de götürürüm, bu tek tek bitmez.
Neyse.
Orada tepsi var.
Bahane bugünkü ev muhabbetimiz, yorumumuz.
Arkası dövüş ev muhabbetinin.
Hep de. Şaban'a kaçtım bakayım lan.
Ne? Şaban ağayla oturduk, arkası dövüş.
Şaban'a gidiyor mu?
Diyor yürüyüş yapacağım diyor ya.
Aha Şaban'a yürüyüşe çıktı bak bak bak. Bak bak bak.
Bir saattir oturuyor.
Nerede lan? Hadi hadi. Ha bak gidiyor Şaban'a. Kendine iyi bak. Hadi görüşürük.
Haydi şurası.
Allah'a emanetsin. Biz şimdi bulaşığı yalaşalım diyecek.
He, mutfağı toplayacağım.
Ve bugün yine öğleden sonra ne var?
Ispanak.
Ispanak var. Ispanak böreği. D börek yapacak.
He, piden beri yemiyorsun, yapayım da.
Haydi görüşürük. Kendinize iyi bakın.
Haydi Allah'a emanet.